Migros TV mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros TV Şefi Halil Şımır. Bugün sizlere pufuduk hamuruyla üzerindeki kremasıyla nefis bir pamuk pasta hazırlayacağım. Hazırsanız şimdi malzemelerimizi sayalım, ardından birlikte yapım işlemine geçebiliriz. Burada Migros sıvı yağım var, sütüm var, yumurtalarım var, şekerim var, vanilyam var, kabartma tozum var, unum var, bir de kremamız var. Şimdi ilk olarak kekimizi yapmayla başlıyoruz. Yumurtalarımı güzelce kırıyorum kabımın içerisine. Şimdi yumurtalarımızı kırdık. Üzerine şekerimi ilave ediyorum. Ve ardından mikser yardımıyla böyle köpük köpük kar gibi olana kadar iyice çırpıyoruz. Evet, artık yumurta ile şekerimizi güzelce çırptık. Böyle köpük köpük oldular. Şimdi ise içerisine yaklaşık böyle bir çay bardağı kadar sütümü ilave ediyorum. Yine bir çay bardağı kadar da ayçiçek yağı ekliyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Ardından da kuru malzemeler içerisine eleyerek ilave edeceğiz. Evet, şimdi ise sıra geldi kuru malzemelerimizi ilave etmeye. İlk önce unumu ekliyorum. Hepsini az önce dediğim gibi eleyerek ilave ediyoruz içerisine. Böylelikle daha kabarık bir kek hamuru elde etmiş oluyoruz. Ardından üzerine hemen vanilyamı ilave ediyorum. Burada kabartma tozum vardı, onu da ekliyorum ve artık elemeye geçebiliriz. Şimdi ise spatula ile alttan üste doğru yavaş yavaş karıştırıyoruz. Şimdi artık kek hamurumuz hazır oldu. Yağlanmış olan fırın kabımıza dökebiliriz. Ve artık kekimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık böyle 20-25 dakika kadar pişiriyorsunuz. Piştiğini anlamak için de ufak bir kürdanla test edebilirsiniz. Şimdi gelin fırına. Şimdi ise tatlımız fırında pişerken biz de sosunu hazırlayalım. Ardından bir de üzeri için krem şantisini hazırlayacağız. Şöyle yaklaşık 1,5 su bardağı kadar sütü bir kabın içerisine ekliyorum. Ardından bir de kremamı ekliyorum içerisine. Bu tarif biraz trileçeye çok benziyor. O yüzden trileçenin adımlarını izleyerek bu tarifi kolayca yapabilirsiniz. Şimdi güzelce karıştırıyoruz hepsini. Ardından kekimiz fırından çıktıktan sonra biraz ılıtıyoruz. Üzerine bu sosumuzu dökebiliriz. Kreması için kabımızın içerisine toz krem şantiyi ekliyoruz. Ardından üzerine bir su bardağı kadar da soğuk sütü ekliyorum. Sütümüzü de ilave ettikten sonra artık iyice çırpabiliriz.
Evet, krem şantimizi de güzelce çırptık. Artık kekimizin üzerine bu hazırladığımız malzemeleri eklemeye geçebiliriz. Evet, tatlımızın üzerine sütlü kremalı karışımımızı dökmüştük. Şimdi ise sıra geldi artık krem şantiyle üzerini kapatıp ardından Hindistan ceviziyle süslemeye. Evet, şimdi ise artık son olarak Hindistan cevizini üzerine bolca serpiştiriyoruz. Ve artık pamuk pastamız hazır oldu. Şimdiden herkese afiyet olsun. Eğer sizler de bu tarif evlerinizde denerseniz lütfen yorumlarınızı videonun altına bırakmayı unutmayın. Ayrıyetten de videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna da tıklayabilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.